Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersler Yaratılış kitabından başlayıp Filipililere kadar geldi. Bugün Filipililer kitabını inceliyoruz. Filipililer mektubunu. Pavlus'un mektubu diyoruz. Pavlus yazmıştır. 4 bölümden oluşuyor. Ama Timoteus'la birlikte yazdığını söylüyor Pavlus. İsa'dan sonra 62 senesinde yazılmıştır. Ve Roma'daki hapis zamanında yazıldı. Bazı mektuplarını Pavlus'un hapis zamanında yazdığını biliyoruz. Bunun için bunlara hapishane mektupları da deniliyor. Evet, Filipililer de hapishane mektuplarından birisi. Ana konu sevinciniz ve ilerlemeniz için müjdeye yaraşır bir şekilde yaşayın diyor. Bunu da ilk bölümün 25, 26, 27 ve 28. ayetlerinde görüyoruz. İçeriye baktığımız zaman Filipililer kitabının ana taslağında ana konunun sevinç olduğunu görüyoruz. Hapisteki sevinç, tamamlanan sevinç, sürdürülen sevinç olarak gidiyor. Hapisteki sevinçte müjde için acı çekmekten bahsediyor. Müjdede ortaklık sırasında sevinç, müjdenin hapishane yoluyla ilerlemesi, gelişmesi, yayılması konusunda nasıl sevinçli olmamız gerektiğini anlatıyor. Ve müjdeyi yaymaya devam, sevinçle müjdeyi yaymaya devam etmemizden bahsediyor. Tamamlanan sevinç ise müjdede hizmet konusuyla ilgili. Yani müjdede hizmete devam. Bu sevinçle hizmete devam edin diyor. Mesih düşüncesiyle sevinçli olun, iyi işlerle sevinçli olun ve bu müjde emeğiyle sevinçli olun diyor Pavlus. Unutmayın, Pavlus bunları hapishanede yazıyor. Hapishanede yazarken, acı çekerken bile sevinçli olmamızdan bahsettiğini görüyoruz. Ve bu sevincin sürdürülmesi gereken bir sevinç olduğunu görüyoruz. Ve müjde için çabalayın diyor. 3. 4. bölümlerde. Sahte öğretmenlere karşı çıkarak, yücelik yolunda ilerleyerek, Rab'de birleşerek, dua, düşünce ve uygulamayla her şeyi Mesih aracılığıyla yaparak ve birbirimizin sıkıntılarını paylaşarak sevincinizi, sevincimizi sürdürelim diyor. Evet, temel özelliklere baktığımızda Filipi Kilisesi Pavlus için birkaç nedenden dolayı önemliydi.
Pavlus'un Avrupa'da kurduğu ilk kiliseydi bu. Kavala'yı biliyorsanız bugün Türkiye'den batıya doğru İpsala'dan Yunanistan'a girdiğiniz zaman 2 saat kadar sonra Kavala'ya geliyorsunuz. Kavala'nın üst kısımları Filipi bölgesi. Filipi bölgesinde kurulan bir kiliseydi bu. Elçilerin İşleri 16'da bunu görüyoruz. Evet, Filipi Lidya'nın ve zindancının ev halkının iman ettiği yerdi. Lidya kimdi? Tiyatiralıydı. Yani Akhisarlıydı. Mor kumaş ticareti yapıyordu ve Filipi'ye gitmişti. Pavlus da Bitinya bölgesine gitmeye çalışırken Rab, Kutsal Ruh Pavlus'u oradan geri döndürüyor ve oradan Avrupa tarafına, Asos'a, oradan da Avrupa tarafına yani Filipi'ye geçmesini sağlıyor ve Filipi'de ilk iman eden kişinin de Asyalı, Küçük Asya dediğimiz veya Ege bölgesinden birisi olduğunu görüyoruz. Lidya olduğunu görüyoruz ve zindancının ev halkının da iman ettiğini görüyoruz orada. Filipi stratejik bir konumdaydı. Filipi kenti adını Büyük İskender'in babası Makedonyalı Filip'ten almıştı. Öneminin bir nedeni de Doğu eyaletleriyle Roma arasındaki ana yol üzerinde kurulmuş olmasıydı. Burada daha çok bizim bildiğimiz o dönemlerde emekli Roma askerleri veya kısmen emekli, her an bir savaş çıktığında yeniden askere alınacak Roma askerlerinin o bölgeye yerleştirilmiş olmasıyla tanınıyor. Kısmen emekli Romalı askerlerin yaşadığı bir Roma kolonisi olan kentin sakinleri Roma vatandaşlığının ayrıcalıklarından yararlanıyorlardı. Bu mektupta eski ahitten alıntıların ve Yahudi isimlerin bulunmaması Filipi Kilisesi'nin büyük ölçüde Yahudi olmayanlardan oluştuğunu gösteriyor. Asya'daki kiliselere baktığımızda veya Galatya'daki kiliselere veya daha güneydeki kiliselere baktığımızda burada Yahudi isimlerinden bahsedildiğini gördüğümüz için çoğunluğun sinagoglardan gelen Yahudilerden oluştuğunu, hatta birçok sinagogun kiliseye çevrildiğini düşünüyoruz. Filipiller'de sevinç havası hakim. Bütün kitabı okuduğunuzda ana konu tek bir kelimeyle özetleyecek olursanız sevinçtir diyebilirsiniz. Çok kısa bir kitap veya mektup. 4 bölümden oluşuyor. Zannedersem bir 10-15 dakikanızı alacaktır. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Pavlus'un mektuplarında geçen 29 kairo fiilinden, yani sevinmek anlamına gelen kairo fiilinden 9'u Bu mektupta geçiyor. Bütün Pavlus 29 kere kullanmış bu kelimeyi, sevinmek kelimesini. 29'un 9'u bu mektupta geçiyor. Aynı şekilde kara, yani sevinç isminin 21 defa geçtiğini görüyoruz. Yani 21 defa bütün Pavlus'un mektuplarında geçtiğini görüyoruz. Bunların 5'i de bu mektupta kullanılıyor. Pavlus ayrıca ruhsal ilerlemeyi de vurguluyor. Yani ruhsal gelişimi, ruhsal ilerlemeyi anlatıyor. Pavlus'a göre olgun bir Hristiyan olmak sadece birkaç kişinin ulaşabileceği özel mistik anlayışlarla değil veya mistik bazı uygulamalarla değil, sevgi ve başkalarına hizmet gibi bilinen erdemlerin sabırla uygulanmasıyla gelir. Yani birisinin olgun olması için sevgiyi yaşaması gerekir ve başkalarına hizmet ediyor olması gerekir. Pavlus kendisini böyle bir yaşam tarzı için bir örnek olarak sunuyor. Kendisini bir rol model olarak gösteriyor. Ve Timoteus'la Epafroditus'u benzer terimlerle övüyor. Ancak imanda ilerleme için en yüce model İsa'nın kendisidir ve Filipililerin merkezi 2, 5, 11'deki muhteşem Mesih ilahisi. Şöyle diyor, aslında bütün Filipililer kitabının ana noktası da bu ayetler. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin diyor. Evet, İsa dünyayı günahtan kurtarmak için tanrısal yüceliğin ayrıcalıklarından vazgeçerek bir hizmetkar olmuş ve hatta çarmıhın nihai aşağılamasını da kabul etmiştir. Evet, Şu cümle aklımızda kalsın. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Evet, Mesih'in örneğini izleyenler Tanrı'nın Mesih'in gününde kendilerini de aklayacağı umuduna sahiptirler ve böylece sevinebilirler. Ayrıca Tanrı'nın yollarını bulmaları için onları dünyada yalnız bırakmayacağından emin olabilirler. Şu ayetleri okuyalım yeni çeviride. Ruhsal ilerleme için mutlaka bir çaba da gerekiyor. Öyle oturduğumuz gibi işte biz iman ettiğimiz şekilde, Mesih'e inandığımız şekilde bir yerde durmuyoruz. Mutlaka Rabbin sözlerini okuyarak, dua ederek, kiliseye gelerek, diğer kardeşlerle paydaşlık içerisinde, sevgi ve paydaşlık içerisinde onlara hizmet ederek çaba gösteriyoruz ve ruhsal olarak ilerliyoruz, ruhsal olarak büyüyoruz. Şöyle diyor, öyleyse sevgili kardeşlerim, her zaman söz dinlediğiniz gibi yalnız ben aranızdayken değil ama özellikle aranızda olmadığım şu anda da kurtuluşunuzu etkin kılın diyor. Ben daha farklı bir şekilde şöyle çevirdim. Öyleyse sevgili kardeşlerim, her zaman itaat ettiğiniz gibi sadece benim varlığımda değil, şimdi yokluğumda çok daha fazla kendi kurtuluşunuzu korku ve titremeyle gerçekleştirin. Evet, kendi kurtuluşunuzu korku ve titremeyle gerçekleştirin diyor Pavlus orijinal Grekçe yazısında. Evet, korku ve titremeyle kurtuluşlarını etkinleştirmeye çağırıyor imanlıları. Korku ve titremeyle. Kimin önünde olduğunuzu, kimin önünde yaşadığınızı bilerek bunu yapın. Ve Rab'be ait kişilerle konuştuğunuzu bilerek Rab korkusuyla, Tanrı korkusuyla, o titremeyle insanlarla ilgilenin. Evet, ancak bunu hem istemeleri hem de yapmaları için onlarda etkin olanın Tanrı olduğunu bilerek bunu yapabilirler, bunu gerçekleştirebilirler. Evet, yine her kitap, her mektup, özellikle Pavlus'un her mektubu bizleri Mesih'e yönlendiriyor, Mesih'in çarmıhına yönlendiriyor, çarmıhtaki tamamlanmış işine yönlendiriyor. Williams'ın Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak adlı kitabından birkaç alıntı yaptım. Bunları okuyalım.
İsa'yı yeryüzündeki hizmetinde ileriye götüren bir şey vardı. Muhalefet ve acı dolu yıllar boyunca onu ayakta tutacak ve korkunç sona doğru durmaksızın ilerlemesini sağlayacak kadar güçlüydü. İsa'yı ileriye doğru iten sevinçti. Ama amaçsız bir sevinç değildi. Aksine babayla olan ilişkisiyle tanımlanan iki yönlü bir sevinçti. Çarmıha gerilme karşısında İsa, çektiği acının kendisi ve takipçileri için yaratacağı babayla olan ilişkisinin sevinciyle ayakta duruyordu. Pavlus'un gerçekleştirmek istediği sevinç budur. İsa Mesih aracılığıyla babayla derinleşen kendi ilişkisinden duyduğu sevinç ve İsa Mesih aracılığıyla babayla kurduğu ilişkinin başkaları için yarattığı sevinç. Bu tür bir sevinç çılgınca değişen koşullara dayanabilecek bir güce sahiptir. Çünkü sevinç bu koşullara hiç bağımlı değildir. Pavlus bu sevinci tam olarak bilmek istiyor ve diğer tüm imanlıların da bunu bilmesini istiyor. Filipililerin ana teması cesaretlendirmedir. Pavlus, Filipilileri Tanrı'ya ve birbirlerine hizmet etmeye artan bir bağlılıkla kanıtlandığı gibi yaşamlarını göksel bir koloninin vatandaşları olarak yaşamaya teşvik etmek istiyor.